Evet, yeni günde yeni dilime başlıyoruz. İtalya'dan gelen haberle başlayalım. İtalya'da içinde dört Türk'ün olduğu helikopter radardan kayboldu. Helikopterdeki dört kişi Eczacıbaşı şirketi adına İtalya'ya fuara gitmişti. Ayrıntıları, elimizdeki ilk bilgileri paylaşalım. Dün sabah saatlerinde Lucca kentinden havalandı. Varış yeri, e, varış yeri e, Treviso'ya ulaşmadan radardan kayboldu. Olumsuz hava koşulları nedeniyle düşmüş olabileceği değerlendiriliyor. Gece ara verilen arama kurtarma çalışmaları günün ilk ışıklarıyla birlikte yeniden başladı. Helikopterin ait olduğu firmanın yetkilisine göre helikopter düşmemiş olabilir. Çünkü düşmesi halinde yayımlanan sinyalin alınmadığı belirtiliyor. İtalyan basınına göre helikopter yedi kişi taşıyordu. dört Türk'ün yanı sıra iki Lübnanlı yolcu ve bir de İtalyan pilot vardı. Eczacıbaşı şirketinin yazılı açıklamasında İtalya'ya fuar için giden dört arkadaşımızın bindiği helikopterden haber alınama, alınamamaktadır denildi. Böyle bir son durum bilgisi dileriz, iyi haberleri alırız. Şimdi e, ben stüdyoya dönmek istiyorum. Normalde aslında bu konuyla ilgili konuklarıma dönmeyecektim. Fakat şimdi e, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ragıp Kutay Karaca. E, hocam siz havacısınız beraberinde, yanlış bilmiyorum değil mi?
Evet.
Evet. Ne, bu arada size de hemen merhaba diyeyim. E, Profesör Doktor Berk Üstündağ, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi. Biraz sonra dünyadaki gıda meselesini, bu kriz meselesini konuşacağız da. Hocam size bu kaybolan helikopterle ve gelen o açıklamayla ilgili yorumunuzu merak ettiğim için, düşmemiş olabilir çünkü o sinyali almadık demiş ya bir yetkili. Öyle bir iyi ihtimal olabilir mi? Ne diyorsunuz?
Vallahi Buket, ümidimiz o. Yani teknik olarak biraz zor gibi geldi bana.
Evet, ama teknik olarak
Çünkü sonuçta düşmediği noktada e, hani bir yere iniş yapmış olması gerekiyor ve e, herhalde e, yedi kişi saydın değil mi? dört, altı, yedi kişiden birinde bir sinyal verecek bir cep telefonu falan vardır.
evet.
Öyle düşünüyorum.
Şu açıklama ne demek? Düşmesi halinde yayınlanan sinyal alınmıyor.
Tam e, uçaklarda da vardır, helikopterlerde de vardır. O düştüğü zaman bir sinyalizasyon gönderir ama düştüğü yerle de ilgili bir şey bu. Hani evet, su altından o sinyal bir gönderemez.
Denize düşmüşse su altından sinyal gönderemez.
Yani böyle bir durum var.